Herkese merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videodan hepinize selamlar olsun. Ali'ye diyorum ki zayıf gösteriyorum siyahla. Halbuki bir buçuk kilo aldım. En son rahatsızlandıktan sonra bir kilo verdim hızlıca bir günde. Bir kilo verdim. Genelde rahatsızlanınca ben çok hızlı kilo veriyorum. Sonra da korkuyorum başıma bir iş mi geliyor diye. Homini gırtlak yiyorum. Ayın başından beri hiç dikkat ettiğim yok. Bir buçuk kilo aldım. İnşallah veririm. Neyse şöyle üstüm başımı giydim. Hızlıca bir temizlik yapacağım. Temizlik yaparken de video açayım dedim. Bugün hiç video çekmek gibi bir niyetim yoktu. Hatta bu hafta yoktu ama Ali çek dedi. Kanalla ilgili bazı sorunlar var. E, atıyorum emeğimi de geri vermeyince daha para kazanması da açık değil de işte böyle bir geri atıyor. O yüzden benim de bir canım sıkılıyor. Parasında değilim de. Hani emeğiniz havaya uçuyor gibi oluyor ya, ona takılıyorsunuz. O yüzden bir duraksayacaktım da neyse Ali Bey bir gazladı bakalım hadi dedi. Çek belki toparlar kanalda. Neyse başlayalım, devamı gelir inşallah. Kuzucuğum evde bugün, okula göndermedim çünkü hasta. Dün akşam üç buçukta ateşlendi. Sabahta yedide ateşi hala devam ediyordu. Öğretmenine mesaj attım. Böyle böyle diye, hani ateşi var, boğaz ağrısı falan var. O gün gitmedi. Dün beden yapmışlar. Dün çok rüzgarlıydı hava. Bizimki de zaten böyle e, soğuğa gelemiyor. Yoksa tatillerde işte okul olmadığı zamanlarda on günlük, o üç aylık tatillerde falan hiç öyle hasta hasta değil yani. Okul zamanı kışın evdeyken de hasta değil. Rüzgar çarpıyor bizimkini. Uzun bir bedenden sonra benimki hasta. Bugün dinlenecek. E, dün yatak odamın kapısını, camlarını falan silmiştim. Bugün de çocuk odasınınkini silerim diyordum. Rahat rahat video dışında. <laughs> Neyse videoda birlikte sileceğiz. Şimdi oranın kapısını, camlarını sileceğim. Ondan sonra bir poğaça yapacağım. Yarın Enes'cik okula götürsün diye inşallah yarın gider. E, her türlü yarın gitmezse. Bugün günlerden ne? Çarşamba mı? He, öbür gün olmadı. Cuma günü gider. Yani dolaba poğaça atmam lazım. E, az yapacaktım ama evde Ali de yer. Belki o da yer. Hüseyin gelir yer diye yarım ölçü yapacaktım. Tam ölçü yapayım dedim. Öyle işlerimi halledeyim. Poğaça yapacağım. Biraz günlük işlerle uğraşacağız. Öyle bakalım bir video çıkarırız inşallah ortaya, değil mi? Bir de Enes'ciye kıyafet almıştım. Onlar geldi. İnternetten almıştım. Onları da bir ara, araya sıkıştırırım herhalde. Öyle bakalım. Hadi başlayalım. Çünkü hızlıca halledeyim. Cam çerçeve işini halledeyim ki çabuk kapatayım. Üşümesin. Kapıyı kapatırım olmadı o tarafın. Orada babasıyla takılır. Şöyle topladım. Bizim yatakları da topladım. Burasının çocuk odasını da topladım. E dediğim gibi dünden biraz başladım cam mam silmeye. Herhalde yarın da oturma odasını Enes okuldaysa orayı silerim. Okulda değilse ertelerim bir gün daha. Orayı da yarın hallederim. Parça parça siliyorum. Ben anca baş ediyorum çünkü öbür türlü rahatsızlanabiliyorum. Zaten çok kirli değil. Hızlıca bir geçeceğim. Maksat böyle günlük evimin işini yaptığımda hani camım çerçevem temiz bileyim. O yüzden çok böyle kirlenmeden, çok batmadan temizlemek istiyorum. Hemen bir su getireceğim şimdi. Kapısını sileceğim.
E, toz deterjan atarım. Makineyi falan kullandığımız çamaşır makinesinde kullandığımız o toz deterjanlardan biriyle hemen sileceğim. Çünkü evde başka şu an deterjanım yok. Olsa başka sirke mirke dökerim. Camları da şampuanlı suyla silip bir cam sille alacağım. O kadar. Gerisi süpür toz al. Bugün yerlere paspas maspas atmam inşallah. Atmamaya niyetliyim. Hadi bakalım. Şöyle birazcık geri çekeyim. Sizi sehpanın üstüne kondurdum. Sehpanın üstüne de bir kutu kondurdum. Tripodu da onun üstüne kondurdum. Şimdi Ali Bey'e diyorum ki her şeye para buluyorum. Tripoda bulamıyorum. Çünkü daha kanal açılmadı para kazanmaya. Getireceği parayı da biliyorum. Hiçbir işe yaramayacak. Çünkü o kadar büyük bir tıklanması yok. O yüzden bana gereksiz gibi geliyor. Sıralamamda hep öncelikler gerekli olanlar ve o sıralamada en başta çocukların ihtiyaçları olduğu için o tripoda bir türlü niyetlenemiyorum. Neyse açılırsa üç beş olursa bir tripod alırız. Şimdilik siz orada iyisiniz, ben de burada iyiyim. Kapıyı sileyim bir hızlıca. Dediğim gibi toz deterjan attım. Sehpayı alacağım. Hiç dedim sandalye sehpa diyorum, komodini alacağım ayağımın altına, hiç sandalye mandalye şeyini çekmeyeyim dedim. Hızlıca bir sileceğim. Azıcık şöyle tutayım kolumu. Şunu şöyle kondurayım. Spor çantasını koymuş buraya. Dur ya şey yapayım. Batarsa da bassın. Zaten eski, hatta bir tarafında da deliği var da siyah olduğu için göremezsiniz. Ama günlük dışarıda bazen alelacele üstüme almam gerekirken çamaşır asmaya falan çıktığımda almaya iyi oluyor. Gerçi çamaşırları hep Ali asıyor da. Yani sağ olsun, ben bir işle uğraşırken o hemen bir devreye giriyor, ben asarım diyor. Ay çok koymuşum deterjan herhalde. Bundan sonrasına boyum yetiyor zaten. Tepeye lazım. O kadar da boy fakiri değilim.
Camları sildim. Odanın kapısını da zaten silmiştim. Enes şimdi içeride bilgisayarda takılıyor. Neredesin? Poğaçaya geçmeden şöyle hemen Enes'e bir çorba koyacağım. Poğaça hamuruna geçmeden. Şöyle fazla olsun. Çünkü bizim Ali Bey doymaz mercimek çorbasına. Hüseyin de gelince içer. O yüzden büyük düdüklüyü çıkardım. Niye geri koydum ki ben? Küçük yapmayacağım. Küçük de çünkü yapınca az yapıyorum taşmasın diye düdüklüden. Büyük de bolca yaparım. Kalırsa akşam da içerler. Hiç anık manık yapmadan öyle içine soğan doğrayacağım. Sarımsağı doğrayacağım. İki tane sarımsak doğrayacağım ki şöyle sarımsağı başka türlü Enes'e yediremiyorum. Hiçbir şeyi yemiyor sarımsaklı. Böyle çorbanın içinde yer. Vitamin olur. Sade olarak haşlayacağım. Güzelce iyice ezilene kadar. Ondan sonra da üzerine nanesini, pul biberini yağla yakarım. Çok pul biber atmam da kırmızı tatlı biber atarım. Öyle yakarım. Un kavurmam, bol mercimek koyacağım için katı olacaktır zaten. Böyle Hüseyin de öyle seviyor da Enes çok böyle yanaşmıyor. Salçalısını seviyor. Ama böyle daha iyi. Yani şu an için <laughs> onun için daha iyi. Boğazı ağrıyor çünkü çocuğumun. Şöyle doğrayayım. Çorbayı koydum. O şimdi kaynar zaten hemen. Poğaçaya da bildiğiniz her zaman herkesin yaptığı poğaçadan, yani değişik bir poğaça falan değil. Şöyle bir bardak kaynar suyum var. Bildiğiniz anne poğaçası yani. Ay bu temiz dursun. Su doldurdum. Şöyle sütüm.
Yağım dediğim gibi yarım ölçü yapacaktım ama dolapta yer yok diye, ama bunlar yerler. Benimkiler bırakmaz zaten ya. Şöyle şu mayayı da ekleyeyim ılıkken. Bir kısmını çikolatalı yapacağım. Kahvaltılık çikolatadan koyacağım. Belki öyle de Enes'in hoşuna gider. Hiç öyle yemedi. Okula da koymuyorum öyle eline falan bulaşır diye. Hani orada sorun olmasın, rahat yesin diye. Bir kısmını kaşarlı yapacağım. Kaşarlı, üstü susamlı. Susamım bitmiş, Ali alacak. Şekerini ekleyeyim. Yumurta akını. Klasik anne poğaçası işte. <coughs> Zaten benimki değişik, çok değişik şeyler yemediği için öyle değişik şeyleri keyfi amaçlı bize yapıyorum yani. Bizim evdeki herkes okey, Enes hayır. Değişik şeylere istemiyor. Şöyle yapayım. Onun yetmezse onu da Ali'ye aldıracağım şimdi. Onu da bakmadım yetecek mi yetmeyecek mi şöyle. Şuradan en hızlısından poğaçamı mayalayayım. Çünkü şeye geçeceğim. Evi toza süpüre geçeceğim. Biraz da ütüm var. Onu da yapabilirsem bu poğaçanın mayalanma falan aşamalarında. Kafa rahat. Oldu bitti. Biraz Enes'ciğimle test çözeriz. Biraz kitap okuruz. Sonuçta tablet bakabiliyorsa onlara da bakabilir. Ödevini aldırmaya göndermedim Ali'yi. Çünkü evde zaten test kitabı var. Ve her gün çözüyor da zaten. Yani sıkıntı olmaz. Dinlene dinlene biraz test çözeriz. Şöyle Türkçeden, matematikten, İngilizceden toparladım. Şimdi ağzını tabağı kapatacağım. Çünkü bu kabın kapağı yok. Burada mayalansın. Ben de evi süpüreceğim. Önce toz alırım, sonra süpürürüm. Aspiratörü de açayım. Ev buram buram sarımsak soğan koktu. Hadi bana kolay gelsin. Süpürdüm. Tozları da aldım. Mis gibi her yer tertemiz süpürüldü. Şöyle hamurum mayalandı. Havasını aldım. Yarısı da şunu kaşarı, kaşarlı poğaça için ayırdım. Şu da diğer yarısı. Ay niye beni gıcık tutuyor? Şöyle dört, sekiz, on tane çikolatalı yapacağım. Ortalarına şöyle çikolatadan koyacağım biraz biraz. Bildiğiniz yuvarlak poğaça gibi kapatacağım. Çıktığında da belki üzerine pudra şekeri dökerim biraz soğuyunca. Fındık falan olsa üstüne dökerdim. Ceviz var ama. Biraz sessiz lütfen. Ceviz var ama ceviz de sanki çok çabuk yanar üstünde. Bir de benimki yemez belki, küçük. O yüzden sadece çikolata koyacağım. Bunlar kaşarlı olacak. Tepsilerimi ayarladım. Çorbam pişti. Yediler. Ali yedi. Enes yedi. Şimdi Hüseyin yiyecek. Hüseyin geldi. Şurada susam kavurdum.
Kaşarlı poğaçalar için. Öyle bakalım. Şimdi bunlar ben namaz kılana kadar dinlendiler burada. Şimdi ayarlayacağım, şeklini vereceğim. Ondan sonra da diğer tepsiyi de ayarlarım. Fırını buraya getiririm bakalım. Şöyle çikolatalıları hazırladım. Hemen fırına attım. İnşallah güzel pişirir. Bakalım. Bunlar da kaşarlı olanlar. Sığdırabildiğim kadar sığdırmaya çalıştım. Keşke yuvarlak yapsaydım dedim ama Enes böyle daha çok seviyor. Bazen ortadan ikiye keserek koyuyorum beslenmesini. Çünkü yarım yediği de oluyor hani. O zaman sadece yarım yiyor. Yarısını bırakıyor. Bazen yarısını uzun teneffüste yiyor. Öyle yani ikiye bölmek için uzun olsun dedim. Bulaşıklar makineye atılacak. Daha makine çalıştırmadım. Bulaşık makinesini tam dolu değildi. Onu da doldururum. Çalıştırırım. Bunlar pişerken ben de şimdi ütü yapmaya geçeceğim. Ütümü de halledeyim. Elektriğin iyice canını okuyayım. Tam olsun bari ama halletmem lazım. O da çıksın aradan. Şöyle ütülediklerimi katlayıp koyuyorum. Bir yandan ütülüyorum, bir yandan katlayıp koyuyorum. İşte dolaba yerleştirmesi hemen iki dakika. Hepsini dağıtırım hesabı. Alin sivit kaldı. Enes'in alt eşortmanı, şöyle iki okul pantolonu, iki okul üstü. Bir de benim kot pantolonum falan var. Bunları ütüledim mi bitecek. Hızlı ütülüyorum. Zaten çok şey değillerdi. Aşırı kırışık değillerdi. Bunlar dün akşamdan peteğin üstünde kalmıştı. Sabah bir tane ütüler giydiririm, gönderirim. Geri kalan ütüyü bugün hallederim diyordum. Zaten tamamı bu kadar ütünün. Şunlar katlandı, ütülenmeyecek. Yerlerine yerleştirilecek. Öyle bakalım. İş bitmiyor. Hiçbirinize bitmediği gibi bana da bitmiyor. Ütüsü de bitmiyor, silmesi de bitmiyor. Ertesi gün kalkıyoruz yine aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Bir dünya çamaşır çıkıyor yine. Bir dünya iş çıkıyor. Camı silseniz kapısı kalıyor. Kapısını silseniz yeri kalıyor. İş bitmiyor. Yapmasanız da olmuyor. E, yaşıyorsunuz bu evde illaki ütüsünü de yapacaksınız, işini de yapacaksınız. Elimden geldiğince yetmeye yettirmeye çalışıyorum bakalım inşallah. Size de kolay gelsin. İşlerinizde bana da kolay gelsin inşallah. Rabbim zorlattırmasın. Kolayından kolayından yapalım inşallah. Şunu, şunu şuraya koyayım. Birinci tepsiyi çıkardım. Onun üstünü örteceğim şimdi. Belki kurutur diye fazla tutamadım. Yoksa biraz daha tutardım. Şunların üstü biraz daha kızarsın diye ama şimdi ilk kez poğaça yapıyorum. Daha önce kek falan yaptık. İkinci tepsiyi de attım. Üzerine örteceğim. Böyle daha pamuk pamuk olsun diye. O da çıkınca onun üzerinde örterim. Biraz kendine gelince de soğuyunca hafif böyle pudra şekeri de serperim. Fırında işim bitti çok şükür. Diğer tepsi de şöyle. Onu da çıkardım. Bir tık soğumasını bekleyip fırının ondan sonra açsaymışım tekrar ayarlayıp daha iyi olurmuş. Direkt en yüksek ayara getirmek zorunda kaldım. Her seferinde ayarı bir düşüyor çünkü bir daha yükseltmek zorunda kalıyoruz. Bunlar daha gür pişti. Neyse şunlar biraz daha ılınsın. Ondan sonra bunlara bir güzel Şey dökerim, pudra şekeri dökerim. Zaten çikolatalı olunca ev ne güzel koktu, öyle böyle değil. <laughs> Enes gelip gelip fırına bakıyor ne kokuyor diye. Şimdi bunlara biraz pudra şekeri serperim. Ee, bunları da yerse bir tane iki tane ayırırım. Gerisini dolaptan fasulye çıkaracağım akşam yemeği için. Bunları dolaba yerleştireceğim. Hiç yer yok gerçekten. Bunları yerleştirmeyeceğim. Bunlardan Enes için okula yerleştireceğim. İşte bir taze fasulye çıkarayım da alan açılsın oraya. Şey yapayım, atayım bunları. Hiç yok. Biraz kurabiye var kutuda birazcık. Ee, bir de iki dilim kadar kek var küçük kutuda. Onun dışında yer yok. Onları da açıldıkça kekmek atarım okul için. Biraz dolaptan yemeye başlamalı artık. Şöyle serviste yaptım bizimkilere. Bir tane Enes'e koydum. İki tane de Ali istedi. Pudra şekeri döktüm. Şöyle kenarda dursun. Hüseyin de gelip döküp öyle alır. Belki şimdi kaldırırken pudra şekersiz kaldırırım dedim. Emmesin, hani böyle nemlenmesin. Enes pudra şekerli istemedi. Zaten biliyorum o öyle yemez. O yüzden hepsinin üstüne dökmedim. Öyle kaldırayım ki başka isterse rahat rahat da yesin çocuk. E işte herkes farklı seviyor her şeyi. Neyse, afiyet olsun bizimkilere. Bunlar daha soğumadı. Soğuyunca poşetleyeceğim inşallah. Yine pırıl pırıl parlıyoruz. Işık açık çünkü. Allah parlasın inşallah. <laughs> Hepimizi pırıl pırıl. Neyse, şu Enes'in kıyafetlerini de göstereyim unutmadan ondan sonra. Çünkü videoda her telden var herhalde bugün. Bayağı ondan ona ondan ona geçtim. Bunu unutacağım gibi geldi. Şöyle. Bu neydi ya? Şey miydi? Ay, bunun adına şey diyorlardı. Ay, bir filmin şeyi. Şöyle bir sivit. Ha, Yüzüklerin Efendisi falan mı? Öyle bir şey miydi? Ha, öyle bir şeydi galiba. Arkası düz. Şöyle bir sivit. Bu iki yüz otuz. Bir tane şöyle bir sivit aldım. Şöyle basketbol. Geniş kalıp alıyorum ben. Hem su çekmesine karşı hem daha salaş güzel duruyor. Hem de seneye de giyer, öyle bir kere de üstünde küçülsün diye değil. O da iki yüz otuz iki yüz arası bir fiyat. Bunlar yani düşük indirimli. İndirimli olanları internetten alıyorum. İnternetten aldımsa indirimlidir. Hiç şaşmaz. Dışarıdan pahalıya almam yani. Bir de şöyle kırmızı. Şunun şurası beyaz olması gerekiyordu ama biraz pembelik var. Ama olsun artık şey yapmayacağım yani. Orada çok belli olmuyor ama şurasında, kollarında da mı var? Biraz pembelik var. Sanki yıkanmış da şeyi geçmiş gibi ama e, yıkanmış gibi de durmuyor. Ne bileyim. Beyazdı yani resimde. Şöyle bir sivit daha. üç tane sivit aldım. Bir tane de alt eşofman aldım. Kocaman poşete koymuşlar katlayıp. Bir de şöyle alt eşofman.
Bu da iki yüz T L'ydi. Böyle etiketlerini çıkarırım, atarım, yıkanır. Biraz da bu tonlarda olsun dedim. Siyah aldım sanırım. Açık renk aldım. Başka aldım mı? Biraz kırmızılı, grili. İşte açık renkli, değişik olsun. Daha almam herhalde. Yani almam diye düşünüyorum ama görünce de uygunken giyiliyor mu? Giyiliyor. Dün Ali çorapları asıyor. Ya Allah'ım ne kadar çok çorap. Bir sürü kaç kişi yaşıyor sanki evde ama giyiliyor mu? Giyiliyor. Çocuklar giyiyorlar. Ve çocuklara kıyafet baş gelmiyor. Okula giderken ya da işte okuyan çocuğun bırakın gezen çocuğunuz da varsa yetişkin hiç baş gelmiyor. Neyse işte. Yumuşaklar, güzeller, tavsiye ederim. Fiyatlar çok oynuyor. Bazen çok yüksek görüyorum. Bazen bakıyorum indirimde dibe vurmuş. Yani ben indirimdeyken almayı tercih ediyorum. Fiyatlara bakarak siz de alabilirsiniz. Hepsi Defacto'nun kendi sitesinden. Şuna çok kararsız kaldım ama giydireceğim gitsin. Evde giyer, dışarıda giyer. Şık bir sivit, yumuşacıklar. Ve dışarıda bir tane Teddy'de bile geçen baktığımızda kaç paraydı? dört yüz doksan mıydı? doksan dokuz mu? İşte neyse işte beş yüz T L'ydi Teddy'de bir alt eşofman Enes'e göre. Yani uçuk fiyatlar. İyi günlerde giysin bakayım danacığım. Bunalttı, bunalttı sıcak. Daha bir kahve bile içmedim. Bugün koştur koştur o iş bu iş derken Ali markete gitti daha. Sebze alışveriş yapacaktık, onu yapmadık. Unuttuk. Ali de yayıldı oturdu. Ben de o işten bu işe derken poğaçaydı moğaçaydı derken unuttum. Bugün e, normalde manav reyonunun alışveriş gününü bugün yapıyoruz. Yani eve sebze meyve bugün atıyoruz. Artık cumaya bakarız herhalde ya da yarın perşembe yarın bakarız. Şöyle bir tane salça almış marketten. Şöyle sıvı yağ almış. Sıvı yağım az vardı çünkü. Salçam da az vardı. Kahvemiz bitmişti. Kahve almış, Türk kahvesi. Hüseyin de artık aktif Türk kahvesi içiyor. Çok abartmasa da içiyor yani. O yüzden kahve çabuk bitiyor. O yüzden bir tane aldı. Şöyle bir tane kaşar peyniri. Normalde çok almam ben. Hatta çok nadir alırdım ama Hüseyin bu ara yiyor. Beyaz peyniri yemediğini fark ettim. Yani domates, salatalık bunları da yemiyor. Yumurta yiyip kalkıyor. En iyisi ben dedim onun dikkatini çekecek şekilde sofraya başka şeyler koyayım. Belki değişik görürse yer. Kaşar peynirini yiyor. Bir de helva aldım. Aslında helvayı benden başka yiyen olmazdı ama baktım ki canı böyle tatlı istediğinde de buzdolabını açıp helva çıkarıp ağzına atıyor. Tamam dedim, arada değişiklik yapacağız demek ki yani sıkılıyorlar aynı şeylerden. Arada değiştireceğiz demek ki. Bir de şöyle toz şeker. O spor yapıyor, ben de onu şişirtmeye çalışıyorum dermiş.
Öyle değil de işte yesin bir şeyler, aç açına gezmesin spor yapacağım şeyine diye. Şöyle taze fasulyeden çıkardım. Onu şimdi hemen yapacağım, koyacağım. Ee, burada but haşlanıyor. Bir tane budum kalmış. Dün tavuk yapmadım diye tribe girdi. Dün ne vardı? Karnabahar yapmıştım. Gayet de güzeldi ve ben çok severim. Yedik de yani, o da yedi. Karnabahar yapmıştım. Makarna vardı. E, bugün işte bir tane but dolaptan çıkardım. Yarın işte alışveriş yaparsak kasap reyonunu da aradan çıkarırız. E, suyuna pilav yapacağım. Üstüne de o buzu didikleyeceğim. Bir de taze fasulye yapacağım. Bu kadar. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara nasip etsin. Rabbim ben de ne görüyorsanız size misliyle daha fazlasını versin inşallah. Rabbim alım gücü nasip etsin hepimize. Şu kaşarı falan bunları kaldırayım. Hızlıca yemeği ocağa koyayım. Ondan sonra küçüğümle gideceğim. Test çözeceğim. Daha. O arada belki kahve içerim. Bir dinlenirim belki. Şöyle mutfağı topladım. Enes arkada dımbada dımbada müzik yapıyor. Salatayı yaptım. Salatayı yaptığıma göre yemeği de yapmışımdır değil mi? Sallana sallana gelmek gibi bir huyum var. Ne kadar sakin şey yapmaya çalışsam da tıngırdıyorum resmen yani. Taze fasulye. Üf, yoruldum. Şöyle de pilavımız. Tavuğu her yerine karıştırmadım. Bir kenarına yığdım. Çünkü Hüseyin alsın. Gelirken aradı. Yemekte ne var diye sordu. Tavuklu pilav deyince sustu. O tavuğunu alır. Enes'e kıymalı patates var. Dolapta, onu çıkaracağım. Taze fasulye işte pilavdan, salatadan çorba var. Biz de alırız. Tavuk kısmını o yesin yani. Gözü doysun, <laughs> gönlü doysun çocuğumun. Çocuk kısmına hiçbir şey anlatamıyorsunuz işte. Her zaman olsun istiyor. Varıyor, bakmıyor. E buna üste lazım, aş da lazım. Aa işte markete ne kadar gitmiş? Bin lira civarı bir para gitmiş neredeyse. Kıyafetlere ne kadar verdim? Hiç haberleri var mı? Bin lira da onlara gitti mesela ama yemekte tavuk var mı diyor. Neyse yarın tavuk alırız, o da doya doya tavuğunu yer. Tavukla kafayı bozdular. Bunu kapattım. Onu da birazdan kapatacağım. Salataya da bir soğan doğramadım. Soğan doğrayacağım. Yağını, limonunu ekleyeceğim. Daha çok erken. Hüseyin de erken geliyor zaten. Çikolatalı poğaçalar da burada. Hadi bakalım, hadi ödeve geçelim biz. Hadi ders yapacağız. Haydi haydi. Tamam canım, ne istiyorsa onu çiz. Saçlar da dik dik öyle kabarmış. Ateşi hala var kuzumun. Yarına randevu alacağız aile hekiminden. Gidelim bir bakınalım. Çünkü yarın sanki toparlamayacak gibi bir hali var. Şöyle geldim test yaptırayım diye. Hepsinden birer sayfa yaparız dedim. O arada annem aradı. Biz annemle sohbet ederken Enes hepsinden birer sayfa yapmış. <laughs> Ne ara yaptın, ne ettin, hemen iki dakikaya tıkır tıkır biz konuşurken, gerçi biz de biraz uzatıyoruz konuşurken. Birer sayfa hepsinden çözmüş. Türkçeden, hayat bilgisinden, matematikten, İngilizceden. Ben hallettim dedi.
Şimdi ben de onları kontrol edeceğim. Genellikle doğru oluyor. Hata yapmışsa da onu düzelttiriyorum. Doğrusunu gösteriyorum da genelde hiç şaşmıyor yani. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu burada kapatayım. Akşam yemeğini yedikten sonra bu kuzu uyur. Çünkü hiç hali de yok. Ateşli de olsa, hasta da olsa çocuklar dolanıyor. Telefonda bakıyor, tablette bakıyor. Yani o dinlenme, uyuma kısmı reddediyorlar resmen. Yemeği yer, ondan sonra biz de sessizleşirsek, işte televizyonu televizyonu kısar, ışığı mışığı kapatırsak o da uyur. Aktifken uyumak istemiyor, hayat devam <laughs> ediyorken. Bugünlük benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim gönlünüzden ne geçiriyorsanız önünüze sersin inşallah. Sağlık versin, afiyet versin, şifa versin hasta olanlara. Derdin büyüğü küçüğü olmaz derler. Rabbim derdi olana dermanını tezinden versin. Benim çocuğuma da. Değil mi? Hı? Görüşürüz.